Al detayı çek, netle, detayını al. Aşağı. Şimdi bırak. Aynen. Aynen.
Burada durmuyor değil mi hocam?
Buyurun.
Tamam mıyız?
Buyurun. Evet.
Evet. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum efendim.
Ödül gecesi.
Evet.
Duy Beni. <laughs> Duydular sizi ve böyle güzel bir gecede ödülle taçlandırdılar.
Evet. <laughs>
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyum. İlk ödülümü almanın heyecanını yaşıyorum. Aynı zamanda da çok gurur verici bir şey. Öyle.
Gerçekten çok heyecanlısınız çünkü çok <laughs> kısa kısa konuşuyorsunuz.
Evet, evet. <laughs>
Peki diziden bahsedelim biraz.
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
Dizi şu an yoğun gidiyor. Şu anda setten geliyorum. Ama çok güzel tepkiler alıyoruz. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Umarım bu şekilde devam ederiz. Ekip.
Size <laughs> ekipten biraz bahsetmek ister misiniz?
<laughs> Ya ekibimiz çok iyi. Yani bu zamana kadar çalıştığım bütün işlerin yanı sıra çok genç bir kadroya sahip ve çok enerjik bir kadroya sahip. Ve o da ekrana yansıdığını düşünüyorum. Ve çok güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Bu ilk ödülünüz. Daha yolun başındasınız.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Kimlere örnek alıyorsunuz?
Ya örnek aldığım birçok oyuncu var. Çocukluğumdan beri en büyük idolüm Kıvanç Tatlıtuğ. <laughs> Birçok idol aldığım oyuncularımız var.
Benzerlik de var biraz, değil mi?
Öyle mi?
Biraz <laughs> benzerlik var.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Örnek aldığım birçok oyuncularımız var. Ama bakalım elimizden geldiğince onların yolundan ilerlemeye çalışıyorum.
Peki son olarak hayalin nedir? Yani neye hedefliyorsun oyunculuk?
Ya hayalim diğer oyuncular gibi ben de işte yurt dışında bir şeyler yapmak istiyorum. Hollywood'da yani biraz zor ama <laughs> zoru başarmak istiyorum. Ya şimdi değil belki ama hani 20 yıl sonra, 30 yıl sonra Hollywood'da bir şeyler yapmak istiyorum. Öyle.
İnşallah diyelim. Peki.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Detayını al. Bir detay alalım.
Tabii.
Gir ayağa kadar. Yukarı doğru. Al detayı çek, netle, detayını al. Aşağı. Şimdi bırak. Aynen. Aynen.
Burada durmuyor değil mi hocam?
Buyurun.
Tamam mıyız?
Buyurun. Evet.
Evet. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum efendim.
Ödül gecesi.
Evet.
Duy Beni. <laughs> Duydular sizi ve böyle güzel bir gecede ödülle taçlandırdılar.
Evet. <laughs>
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyum. İlk ödülümü almanın heyecanını yaşıyorum. Aynı zamanda da çok gurur verici bir şey.
Öyle.
Gerçekten çok heyecanlısınız çünkü çok kısa kısa konuşuyorsunuz.
Evet. <laughs>
Peki diziden bahsedelim biraz.
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
Dizi şu an yoğun gidiyor. Şu anda setten geliyorum. Ama çok güzel tepkiler alıyoruz. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Umarım bu şekilde devam ederiz. Ekip.
Size <laughs> ekipten biraz bahsetmek ister misiniz?
<laughs> Ya ekibimiz çok iyi. Yani bu zamana kadar çalıştığım bütün işlerin yanı sıra çok genç bir kadroya sahip ve çok enerjik bir kadroya sahip. Ve o da ekrana yansıdığını düşünüyorum. Ve çok güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Bu ilk ödülünüz. Daha yolun başındasınız.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Kimlere örnek alıyorsunuz?
Ya örnek aldığım birçok oyuncu var. Çocukluğumdan beri en büyük idolüm Kıvanç Tatlıtuğ. <laughs> Birçok idol aldığım oyuncularımız var.
Benzerlik de var biraz, değil mi?
Öyle mi?
Biraz <laughs> benzerlik var.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Örnek aldığım birçok oyuncularımız var. Ama bakalım elimizden geldiğince onların yolundan ilerlemeye çalışıyorum.
Peki son olarak hayalin nedir? Yani neye hedefliyorsun oyunculuk?
Ya hayalim diğer oyuncular gibi ben de işte yurt dışında bir şeyler yapmak istiyorum. Hollywood'da yani biraz zor ama <laughs> zoru başarmak istiyorum. Ya şimdi değil belki ama hani 20 yıl sonra, 30 yıl sonra Hollywood'da bir şeyler yapmak istiyorum. Öyle.
İnşallah diyelim. Peki.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Detayını al. Bir detay alalım.
Tabii.
Gir ayağa kadar. Yukarı doğru.